Bu arada Bahar oldukça acıkmış olmalı ki soluğu mutfakta Zeynep ablamızın yanında alıyor.
Tatlı küçük tonton.
Buyurun.
Ay çok açım ben.
Aşkım sana yemek yapıyorum. Taze fasulye yapıyorum.
Hmm.
Az bekle.
Nasıl olmuş saçım?
Çok güzel olmuş.
Ay elli bin lira verdim bu peruğa.
Ay çok az vermiş. Ne yapıyorsun canım?
Özde'yi düşünüyorum. Geldi mi hiç?
Yok.
Aç mı acaba?
Neden? Onu düşünüyor. Sen düşünüyor musun? Sen de onu düşünüyorsun.
Düşünüyorum ya. Aç kalmasını istemem. Açlık çok zor.
Ben de seni se- taze fasulye sevdiğin için taze fasulye yapıyorum aşkım.
Affetmem ve olsun.
Ama bu beni üzer Bahar'cığım.
Bu beni acıktırır.
Evet, seni acıkma beni üzer Bahar'cığım.
Senin üzülmen beni şoka sokar.
Oy, kurban olayım. Canım benim Bahar. Sen çok mu seviyorsun beni Bahar?
Sonra bu beni şoktan çıkarır. Ay seviyorum.
Gerçek mi?
Çok biraz.
Biraz.
Çok biraz seviyorum.
Çok biraz öyle olmaz Bahar. Demek ki sevmiyorsun Bahar beni.
Biraz acıktım biraz.
Ben ne diyorum, sen lafı niye değiştiriyorsun Bahar Hanım? Ben diyorum beni çok mu seviyorsun az mı?
Ay çok seviyorum hayat.
He, teşekkür ederim. Onu...
Sensiz olur mu hiç? Sen bu evin direğisin.
Teşekkür ederim aşkım.
Ben senle dertleşmeye geldim.
İyi yapmışsın. Çok yerini bulmuş. Konuş.
Yalnızım zaten.
Efendim?
Yukarıda da.
Kızlar seni üzüyor mu Bahar? He?
<laughs>
Niye ağlıyorsun Bahar? Bahar. Niye ağlıyorsun? Nedeni söyler misin Bahar'cığım?
Anneannemi özledim.
Kimi? Anneanneni. He. Anneanne nerede? Şey İstanbul'da mı? Nerede oturuyor?
Nişantaşı'nda oturuyorlar. Ama şu anda yazlıkta oturuyorlar.
He. Görmüyorsun. Bahar Yazlat nerede?
Urla. Bu evde hiç arkadaşım yok gibi bir şey.
He, neden? Sen onlarla arkadaşlık yapmıyorsun yoksa onlar mı seninle yapmıyor?
Sence?
Onu sen söyleyeceksin Bahar.
<laughs>
Onlarla sen arkadaşlık yapıyorsun, onlarla gidip geliyorsun. En iyi sen bilirsin.
Özde'nin gözyaşları vardı,
He. Özde'yi niye sevmiyorsun?
akardı. Özde'nin gözyaşları akardı.
Bahar.
Yanaklarından Özde'nin gözyaşları.
Bahar. Özde'yi niye sevmiyorsun?
Öz değil mi?
Özde'yi seviyorsun yoksa?
Özde benim ekmeğime asla yağ sürmez.
Nerede biliyorsun?
Arkadaşlar birbirlerinin arkasını kollarlar hayatım.
Hmm. Özde seni se yani sen şu anda Özde'yi sevmiyorsun değil mi?
Özde beni sevmiyor.
O da seni sevmiyor, sen de onu.
Ben onu seviyorum.
Karşılık demek ki. Diğer kızlardan nasıl aran nasıl senin?
Ta- küçük tontonum benim. Hmm.
Sen olmasan ne yapardım? Cidden kestiremiyorum. İyi ki varsın ya. Canım ablam benim.
Teşekkür ederim Bahar'cığım.
Eğer bir gün bu evden gidersem seni çok özleyeceğimi unutma, tamam mı?
Teşekkür ederim, unutmam. Beni üzme Bahar.
Dışarıda da görüşelim.
Sen beni çok üzüyorsun. Sen ağlama, beni üzer Bahar. Bahar, kızlar niye seni sevmiyor?
Ay canım, hiç anlamadım ben onu ya.
Hı.
Acaba olabilir mi, ben eve yıldırım gibi düştüm acaba? Acaba Özde bunu kıskanmış olabilir mi ya?
Bilemem.
Ay onu kıskandık.
Kıskanmaz Bahar. O da çok güzel.
Sence Özde benden daha güzel olabilir mi? Var mı böyle bir şansı?
Olabilir. Niye olmaz?
Anlamadım, sen kim tarafındasın tatlı küçük ton ton?
<laughs> Seni az bir şey üzüyorum Bahar.
Ay buraya yani dedim ben Zeynep ablişkomun yanına geleyim dedim.
<laughs>
Sen ama ben. Bu beni üzer.
Yok aşkım, seni hiç üzer miyim Bahar'cığım? Şaka yaptım sana. Sen herhalde daha güzelsin.
Kızlardan en çok kimi seviyorsun?
Seni çok seviyorum.
Beni çok seviyorsun. Oo. Yerim o donduğunu.
Aşkım. Hı.
Ben de en çok şey seviyorum ya sana.
Kimi? Kızlardan mı?
Cero'yu.
Ceren'i mi diyorsun?
Ay evet, kocaman yanağı var.
Kocaman yanağı. Ceren güzel kız.
Ay ben mi güzelim, Ceren daha güzel.
Sen mi mi Ceren mi? Benim için hepiniz güzelsin. Hepiniz aynısı.
Ay bitti mi bu fasulye?
He, ben senin için yapıyorum bak Bahar.
Dur ben sana yardım edeyim.
Bahar Hanım, sen şey seviyorsun değil mi?
Ay hayatım, rica ediyorum Bahar de bana.
Limonla, mandalina.
Hanımı kaldır.
Tamam.
Ay o ne öyle?
Tamam aşkım. Tamam canım benim, ne demek. Sana hemen ısmarlayayım, getireyim.
Ne getireceğim?
Aşkım. He?
Ne getireceğim?
Sana limon, mandalina, meyve ne isterse.
Ay keşke köfte möfte deseydim ya.
Bahar'cığım, sen ne isterse kendi ellerinle sana yedireceğim Bahar'cığım.
Limon verecek şimdi. Ay var hayatım.
Bunlar kızlar duyarsa acaba ne yaparlar bana Bahar, onu da biliyor musun? He?
Ay ne yaparlar?
Kızlar çok kötü kızarlar Bahar bana. Al aşkım, bebeğim.
Özle'nin gözyaşları vardı. Akardı. Özle'nin gözyaşları yanaklarından akardı. Özde'nin gözyaşları vardı. Aşkım, ben hazırlanmaya gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Hadi sağ ol, öpüyorum, hadi güle güle.
Kızlarımız günün finali için backstage'deki saç ve makyaj hazırlıklarını tamamlayarak podyumdaki yerlerini alıyorlar.
Evet sevgili seyircilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, ne
Hı?
Sevgili çocuklar, sevgili çocuklar.
diyorsun? <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Gülşah hemen bir laf attı efendim, tabii aklım oraya gitti.
Böyle yaptı bak Uğurkan. Hanımefendiler dedi ya, hı dedi.
Dedi.
Beyefendiler, hı dedi. <laughs>
Peki sevgili çocuklar.
Hı?
Efendim?
Sevgili gençler.
Efendim.
Dedi kendisi.
Hoş geldiniz efendim. Doya Doya Moda programına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konuk sanatçı yine hoş buldu.
Sen de hoş geldin.
<laughs> Sen de hoş geldin gerçekten.
Ama çok enteresan kıyafetine bugün bayıldım.
Bugünkü kombini enteresan.
Kiç.
Evet. Böyle enteresanım bugün.
Yani bunu işte böyle bir yap, hep anlatmak istediğim bu benim. Bunu birleştirebilmek.
Bence bir, birleştir, Gülşah birleştirsin, başkası birleştirmesin.
Yok başkasına da yakıştırabilir. Yok.
Gülşah da iyi durmuş onu,
Bunu
Yani bu, bu villa
herkes taşıyamaz.
müthiş
sınırları içerisinde Gülşah olabilir sadece, evet.
O kadar.
Ama dünyada yapan, bunun örneklerini yapan bu kiç de bunun adı.
Dışarıda değil.
kıyafet, bir sürü insan
Evet.
Ee, ve çok e, snobe etmek diyoruz ya biz.
var.
Hani eşofman nasıl snobe edilir? Buyurun.
Daha snobesi
Bu snobe
Daha
yok.
değil artık küstah olmuş bu snobeden
snobesi yok. En üstü.
Evet, Snobe'den Snobe'de son nokta
ziyade. <laughs>
Yani Kemal, biz de snob ediyor, etmeye
diye ben.
E tabii çalışıyoruz bir
çalışıyoruz aslında.
Sizinkiler
şekilde yani.
Yani
kibar kalıyor.
Evet.
evet.
Ben şimdi bu üstümdekinden bahsetmek isterim.
Evet.
Olay çok şık.
Jülideciğim gene bir şeyler
Hangisi?
Jülide Hanımcığım,
yollamış.
Bak bak bak.
ben böyle şık bir cekete çok nadir sahip oldum. Teşekkür ediyorum. Şahane değil mi?
Çok güzel.
Çok yakışmış.
Şahane.
Muhteşem, sana çok yakışmış. Mesela ben giysem olmaz.
Jülideciğim, Jülideciğim, konuk oğlum Antep'ten bana siyah
Tabii ki.
Evet.
beyaz ceket yollamışsın ama
Ee, Uğurkan biraz canı sıkkın bu durumla ilgili Jülide Hanımcığım, ona göre.
hafif kıskandım. <laughs> Ama benim kollar da burada, benim kol kısa olduğu için onu yaptıracağım, ben de giyeceğim.
Yo, benim koluma tam.
Senin ideal, senin ideal. Ben de ola, bende de ideal olabilir.
Senin koluna kısaysa belki bana olur.
Neyse.
Hemen, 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 hemen sebepler.
Yok yok, tamirde, terzide.
Hemen.
Terzide, terzide,
<laughs>
Ay sonra benden sana gelecek.
aman aman aman.
Tabii sırayla sus. <laughs>
Terzide yoksa gider. Bir de bize Kutnu'dan yastıklar yollamış.
Evet, hepimize.
Çok teşekkür ederiz Jülide Konukoğlu. Antep'e sizlere çok sevgiler. Evet efendim, bugün konseptimiz neydi?